Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hunger Games'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu arada başladık. Ee, Hunger Games devam ediyoruz. Bir tane ee, birisiyle takım olduk ama şu an adını hatırlayamıyorum. Ee, bu da tamam. Bir dakika, benim iron botum varmış. Ben niye onu giydim? Ee, şimdi burada bir chest var galiba. Lavın içinde. Burada yokmuş. Neyse. Şuradan gidelim. Burada bir chest var hatırladığım kadarıyla. Evet, orada. Evet. Şunu, şunu, şunu. Tamam. Şu işte Hero Enes. Bu takımın arkadaşımız. İşte dedi ya abi gel takım olalım. Ben de tamam dedim. Seni mi kıracağım dedim. Takımlı olduk. Ben şöyle altın kılıçla gezeyim de. Sonra şey olmasın. Burada da bir chest var da adam az önce almıştır diyecektim, almamış. Tamam, şunları bırakalım. Sen gel. O da benim peşimden geliyor. Şuraya bir çıkalım. Oo. Dayı dayı düşüyoruz dayı. Heh, düşmedik, tamam. Şu adamı bir keselim. Oo, o benden önce kesiyor vallahi. Şunları ben alayım dur. Aldım. Şimdi şuradan gidelim. Şurada da bir chest vardı ama almışlardır. Şurada. Evet. Şuraya bir gereksiz şunu boşaltayım. Tamam, hadi gidelim. Nerede o Hero Enes? Şu ortada birisi var. Adı da Dol V'ymiş lan. Oğlum gel lan buraya. Hı, bak o. Onda hile varmış zaten. Öyle yazdı. Şu chest'e de ben bakayım. Şu yemeği alalım. Oh, diamond. Oh, diamond'ımız var. Diamond. Vallahi adamda hile varmış, öyle yazdı. Tabi biz hilesiz oynadığımız için. Baktım adam benden hızlı koşuyor oğlum sen. Ee, zaten yazdı yorumlarda. beş dakika var. Hop. Almışlar. İyi bir el geçiriyoruz şu an.
Ee, şu pastayı alalım. Tamam. Yemekleri alıyorum şu an. Bir tane e, ayakkabı bulursak altın. Full altın set olacağız. Hmm, şöyle aşağı inelim. Allah Allah Allah. Neyse tamam. Kaç dakika var? dört. Ee, chestler yenilenmemiş. Biz yine de bir bakalım. Evet, yenilenmemiş. Zaten yazısı yazar da orada normalde. Şimdi şurada kırayım. Oo, dayı kim vuruyor? Oo, adam da. Ya abi ya. Çok iyi bir el geçiriyorduk. Ama adam geldi. Kesti vallahi. Zaten V I P'miş. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.